Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Geçirdiğimiz pandemi sürecinde çoğunlukla evlere kapandık. Evet, işlere gidiyoruz, geliyoruz ama genellikle sosyal hayatlarımız özellikle de soğuk havalar nedeniyle çoğunlukla evde geçiyor biliyorum ki pek çoğunuzun. Ve de böyle zamanları da tabii ki alışkanlıklarımızı da değiştirerekten farklı şeylerle değerlendiriyoruz. Yani daha çok insanlar dizi seyrediyor, film seyrediyor veya kitap okuyor. Ee, özel bir hobisi, çok değişik bir hobisi yoksa bu tür şeylerle daha çok vakit geçiriyor insanlar pandemi sürecinde. Ve bütün dünya bu şekilde. Sadece biz Türkiye olarak değil, çoğunluk böyle geçiriyor zamanlarını. Yani herkesin sosyal hayatı değişti. Bu bir gerçek. Şimdi benim bugün size bu videoyu çekme nedenim işte bu sosyal hayatın, değişen sosyal hayatın içinde hepimiz dizi seyrediyoruz, film seyrediyoruz, değil mi? Televizyonlara veya internetten seyrediyoruz bunları, ağırlık verdik. Bunlarda da bazen insanlar sevdikleri dizileri veya sevdikleri filmleri tekrar tekrar seyredebiliyorlar. Yani bitirdiniz diziyi, bütün sezonlarını, sonra belki zaman geçti, tekrar geri dönüp seyrediyorsunuz. Ya da aralardan seçip seçip aynı sevdiğiniz dizinin veya filmi tekrar seyredebiliyorsunuz. Eğer siz de sevdiğiniz dizileri geçmişte seyretmişsiniz, bitirmişsiniz veya filmleri tekrar tekrar seyrediyorsanız dünyada tek değilsiniz, bilin ki. Bunu yapan sizler gibi pek çok insan var. İşte bununla ilgili de bir araştırma yapılmış dünyada ve başka araştırmalar da var. Ve bunun neden böyle olduğunu tespit etmişler. Yani siz neden bir diziyi bitirdiğiniz, seyrettiğiniz halde veya filmi tekrar tekrar seyrediyorsunuz? Bunu bilmek istersiniz diye düşündüm. İşte bu videoyu da bugün sizlere bunun için çekmek istedim. Geçirilen pandemi sürecinde insanlarda bir belirsizlik hissi oluşabiliyor. Endişeler, anksiyeteler artabiliyor. Yani e, bu yaşanan olay tabii dünyada ilk defa biz böyle, bizim jenerasyon özellikle böyle bir şeyi ilk defa yaşıyoruz. Belki yüz yılda bir yaşanacak bir şey. E, bir virüsle ve bir salgın hastalıkla karşı karşıyayız. İşte insanların bu e, endişelerini, hayata bakış açılarını bir e, şekilde değiştirdi. Yani endişeler artabiliyor dediğim gibi. E, insanlar farklı belirsizlik hissine geçebiliyorlar. Zihin güvende hissetmeyi çok sever. İnsan yapısı, doğası güvenlik duygusunu seven bir yapıda. E, bu da kendine bir böyle e, güvenli alan oluşturmayı seviyor zihin. Ve o güvenli alanda rahat ediyor. Bildiği şeyde rahat ediyor. Şimdi siz sevdiğiniz, daha önce keyif aldığınız bir diziyi seyrettiğiniz zaman Tekrar o güvenlik hissine kavuşuyorsunuz. Yani e, mutlu olduğunuz, keyifle seyrettiğiniz bir dizi size aynı duyguları tekrar hissettiriyor. Bildiğiniz, güvendiğiniz e, bir his geliyor ve de siz keyif alıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. İşte insan bu duyguyu yaşamak için tekrar tekrar o dizileri seyrediyormuş. Uzmanların yaptığı araştırmaya göre. Dünyada yapılan bir araştırma bu. E, siz o güvenlik hissini tekrar yakalıyorsunuz. Bu sizi rahatlatıyor. Yani o belirsizlikten, endişeden sizi güvenlik duygusuna çekiyor. Ve böyle hissetmek de insana iyi geliyor. İşte onu yakaladığınız zaman o zaman şu duygu da oluşuyormuş. Yani bakış açısı değişiyor kişinin. Bir zamanlar hayat normaldi, daha farklıydı. Ee, ve de yine normal olacak, yine eskisi gibi olacak. Ee, yine bunlar da geçecek duygusu ve düşüncesi geliyormuş insana. Ben de katılıyorum buna. Ee, yani siz iyi bir şey seyrettiğiniz zaman, kendinizi güvende hissettiğinizde geçmişte yaşadığınız iyi şeyleri de hatırlayabiliyorsunuz. Bununla beraber olarak çağrışım yapıyor. Ve de siz o zaman şuna, şu duyguya geliyor kişi. E, kendini iyi hissediyor ve diyor ki aa bu da geçecek, geleceğe daha umutla, güvenle bakabiliyormuş. Dolayısıyla eğer siz de e, sevdiğiniz şeyleri, filmleri, dizileri tekrar tekrar seyrediyorsanız işte sebebi buymuş. E, ben de buna tüm kalbimle katılıyorum. Size şunu eklemek isterim daha ayrıca. Size ne iyi geliyorsa, ne e, iyi hissettiriyorsa onu yapın derim. Gerçekten iyi hissettiren, sevgi hissettiren, güven hissettiren, iyilik, mutluluk, keyif ve huzur duygusu veren şeyleri seyretmenizde hiçbir sakınca yok. Kesinlikle iyi gelen ne varsa onu yapın, onu seyredin, onunla vakit geçirin. Çünkü o zaman enerjinizi yükseltir, toparlar, kendinizi iyi hissedersiniz. Bu da hayatın her alanına yansır. Evet, e, ay hayatınızı dizi <laughs> seyrederek, film seyrederek geçirin demek istemiyorum. Ama bunu da yapıyorsanız işte bunlar sizin için belki bilmek isteyeceğiniz şeyler e, diye düşünüyorum. Hepinize mutlu, keyifli, sağlıklı, huzurlu, güzel zamanlar dilerim. Sevgilerimle.